Kazanmalıyız, tamam mı? Biliyorum abi, biliyorum.
Toygar abi koç antrenmanı niye kısa kesti?
Vallahi herhalde yeteneğimizin farkına vardı ve artık antrenmana ihtiyacımız olmadığını da bırakıyor bize. Gerçi böyle bir iki kişi var birkaç dakika antrenmanı uzatan ama anlayışları kıt, ne yapalım?
Hiç bulaşma, muhatap olma, sakin ol.
Biz takıma girmeden önce antrenmanlar saatlerce sürüyormuş Toygar abi.
Naci, doğru söylüyorsun. E o zamanlar Selim diye bir adam varmış da.
Hala var.
Oo, İyi insan lafının üstüne gelirmiş.
<laughs>
Vallahi gözün arkada kalmasın. E takımdaki eksikliğini olabildiğince doldurmaya çalışıyoruz. Gerçi şöyle sesler çıkmaya başladı. Ya bu takım Selimsiz daha mı güzel oldu? Antrenmanlar daha bir kısa sürüyor demeye başladı. Selim artık olmasın diyorlar.
Bir gün o takımdaki yerimi geri dönüp söke söke alacağım. Hiç merak etme.
Ben de bir gün hak ettiğim yeri söke söke alacağım.
Selim. Selim.
Bir gün bütün bu ettiğin laflar için ayağıma kapanıp özür dileyeceksin.
Asıl sen bütün her şey için ayağıma kapanıp özür dileyeceksin.
Tamam yeter artık, çok uzadı bu iş. Şu hesabımızı kapatalım artık. Şimdi.
Bana uyar.
Teke tek maç, tek sayı atan kazanır. Kaybeden bütün okulun önünde diğerinden özür dileyecek. Hem de ayağına kapanarak.
Tam aklımdakileri okuyorsun galiba Selim kardeşe. E bu maç senin için hayırlı olacak aslında. Gerçi bütün bir okula rezil olacaksın ama az bir şey basket öğreneceksin.
Selim ne yapıyorsun?
Çok konuşma da yürü.
Oğlum maç zamanı.
Abi ortalık karıştı işte.
Of ya, inanamıyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Tabii ki Selim'in kazanmasını istiyorum ama sihirli güçlerimi sporda bir tarafa avantaj sağlamak için kullanmamalıyım. Bunun adı hile yapmak. Hem ayrıca bu yaptıkları büyük saçmalık. Birbirinin ayağına kapanıp özür dilemek. Aman ne iyi. Bütün okulun önünde rezil olacaklar. İkisinin de aklını başına getirip saçmaladıklarını fark ettirmek lazım ama nasıl? Tabii ya.
Çalış.
Ne oldu?
Toygar ne oldu?
Gel.
Hadi artık ikiniz de vazgeçin bu saçmalıktan. Birbirinizi rezil edeyim derken ikiniz birden rezil oldunuz. Ya spor insanın keyif alması için yapılan bir şey. Ama siz ne yaptınız? Bunu bir ölüm kalım savaşına döndürdünüz. Ya sonra ne oldu? Spor spor olmaktan çıktı tabii. 2,5 saat maç yaptınız. Sonuç ne oldu? 0-0. Artık dersinizi almışsınızdır herhalde.
Bak. Sana yaslanıyorum ama inan mecburiyetten.
Aynen. Aynen.
Evet, gidebilir miyiz artık?
Aferin Ayşegül. Sihirli güçlerini ne kadar doğru bir işte kullanmışsın. Sen bu işi öğreniyorsun.
Öğrendim demek ki, baksana yanıma çırak bile veriyorlar yetiştireyim diye.
Bir insanın yaptığı hataların farkına varmasını sağlamak yapılacak en doğru şey.
Bir de şu Rüya'nın hatalarını düzeltebilsem. Kız sürekli yanlış sihir yapıyor. Şu anda mutfakta yaklaşık 2 saattir bir elmayı sihirle ikiye kesmeye çalışıyor.
<laughs> Daha zamanın var Ayşegül'cüm. Unutma, bir insan için hayatta iki önemli şey vardır. Zaman ve sabır.
Ay. Ah.
Ay, çok pardon. Fırın işe yarıyor muydu?
Benim ikisine de bol bol ihtiyacım var.